I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. iki bin yirmi iki Çarşı Mahalle Bekçi Alımı üç bin alım ilanı geldi. Işık hızıyla bu alımın yapılacağını düşünüyorum. Nereden sinyal aldım? yirmi sekizinci dönem Pomem parkurundan sinyal aldım. İlan geldi, spora çağırdılar ve şimşek hızıyla sözlü mülakata çağırdılar. Bekçi alımının da aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Onun için ne yapıyoruz? Hemen bir hazırlık kursuna gidip hazırlanmaya başlıyoruz. Yoksa sonumuz hüsranla biter. Arkadaşlar genel anlamda söylüyorum. on bin tane çarşı mahalle bekçi alımı olacak ama sekiz bin tane de jandarma bekçi alımı olacak. Jandarma bekçi alımında askerlik şartının olmayacağını düşünüyoruz. Belki çarşı mahalle bekçi alımında da bu şartı kaldırabilirler. Nasıl kaldırabilirler? Eğitim sürecini uzatarak kaldırabilirler. Çünkü POMEM'de altı aylık eğitim sonucunda askerlik yapmayan kişiler polis olabiliyorsa, çarşı mahalle bekçisinde ve jandarma bekçiliğinde de yine altı aylık bir süreç eğitim sürecine tabi tutup askerlik şartı olmadan yine göreve başlatabilirler. Sonuçta bu da vatani görev, o da vatani görev. Değişen bir şey yok. Ama bu topun altına da girmeyebilirler. Her ikisinde de askerlik şartı isteyebilirler. Veya çarşı mahalle bekçiliğinde askerlik şartı isteyebilirler. Jandarma bekçiliğinde askerlik şartı istemeyebilirler. Bu tamamen onların inisiyatifine kalmış. Bunların hepsi gerçekleşebilir. Onun için ne diyoruz? Askerliğini yapan da yapmayan da on sekiz yaşını doldurmuş ve otuz bir yaşından gün almamış kişiler hemen bir parkura yazılıp işini şansa bırakmasınlar ve hazırlansınlar. Parkur kolay değil. Ve parkur değişti arkadaşlar. Artık eski, basit, kolay parkurlar yok. Hazırlanmayan kişiler kazanamazlar. Bu videomuzu atlatmadan izleyerek, gösterdiğim teknikleri bir kursta sergileyerek kısa zamanda en iyi sonucu alacağınızı düşünüyorum. Size güveniyorum. Başarabilirsiniz, yapabilirsiniz. Bu inanç, bu dirayet, bu hırs sizde var. Bu azim sizde var. Yapabilirsiniz. İnanın kendinize. Her şey inanmaktan geçer. İnanmak başarmanın yarısıdır. Ben hatta yarısı da demiyorum, yüzde seksenidir. Yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi size güncel, değişen, farklılaşan iki bin yirmi iki Çarşı Mahalle Bekçi Alım Parkurunu anlatacağım. İyi seyirler. Arkadaşlar bu parkur yedi aşamadan oluşmakta ve sıçrama tahtasıyla başlamakta. Şimdi sıçrama tahtasının tekniği var. Bunu istediğin şekilde atlayabilirsiniz. Kollarınızı kullanabilirsiniz veya kollarınızı açabilirsiniz. Bu tamamen e, sizin tekniğinizle alakalı bir şey. Tekniğiniz ne kadar doğruysa, ne kadar fazla tekrar yaptıysanız veya hangi kursta nasıl hocalarla hazırlandıysanız sıçrama tahtasını o şekilde yaparsınız. Hocanız profesyonelse, iyi öğretmişse sıçrama tahtasını daha farklı tekniklerle yaparsınız ama hocanız kötüyse ve size hiç ilgilenmemişse bunu Allah Allah taktiğiyle yapıp devam edersiniz ve çok zaman kaybedersiniz. Burada zaman kaybetmemek için bel çevirme tekniği uygulayacağız. Parmak uçlarımız tahtayı gösteriyor, ayaklarımız kalçaya doğru geliyor, vücudumuz karşıyı gösteriyor ve bel çevirerek bu hareketi yapıyoruz. Bak geldim. Bak bel çeviriyorum. Hop. Parmak uçlarım nereye gösteriyor? Tahtayı gösteriyor. Parmak uçlarım nereye gösteriyor? Tahtayı gösteriyor. Vücudunuz olabildiğince karşıyı göstersin. Açtım kollarımı. Hop. Bu şekilde yaparsan hareketi, dibe düştüğün zaman kendini geriye doğru atabilirsin. Ama bu şekilde düşersen dibe düştüğün zaman kendini bu tarafa doğru çekemeyeceğin için tahtanın üzerine oturursun. Bu da sana büyük bir zaman kaybettirir. Bu sıçrama tahtasından sıçrarken tek ayak sıçramıyoruz. Tek ayak sıçradığımız her sıçrayışta iki saniye ceza yiyoruz. Ya bunu tamamlayacaksın, alt tane nizami çift ayak sıçrayacaksın ya da ceza yiyerek buraya devam, buraya devam edeceksin. Alt tane nizami veya iki üç tane de atlayıp devam edebilirsin. En az bir tane atlamak zorundasınız. Yani burayı sekiz saniyeyle de gidebilirsiniz. sekiz saniye ceza ile de gidebilirsiniz. Her hareketi en az bir tanesini yapacaksınız. Geldim lastiğe. Lastiği düz geçmiyorum. En az bir tanesine basacağım. Tamam, buralarda yine saniye cezası yiyorum. Ama bunu düz geçersem diskalifiye olurum. Her hareketi en kötü bir, bir parçasını yapacağım. Geldim. Sıçrama tahtasını kolumla da yapabilirim, kollarımı kullanarak da yapabilirim. Geldim şu şekilde. Bacakların güçsüzse bu şekilde kollarını kullanarak da bu hareketi yapabilirsin. Sıçrama tahtasından çıktığımızda lastik etabına geliyoruz. Lastik etabında da alt tane lastik var. Alt tane lastiğin içine basarak hareketi tamamlıyorum. Burada yapmanız gereken iki tane teknik var.
Ya kollarını kullanırsın ya da kollarını havada bir şekilde geçersin. Benim tavsiyem kollarınızı kullanmanız. Çünkü kollarını kullanırsan kol bacak koordinasyonuyla hareketi daha çabuk, daha kontrollü, daha seri geçebilirsin. Ama kollarını yukarı kaldırdığın zaman dengen bozulabilir harekette. Gelin iki tekniği de göstereyim. İlk adımı kontrollü koydum. Sonra parmak ucu bastı, çıktı. Diğeri kollar yukarıda çıktı. Veya şöyle tutabilir, tutanlar var. Böyle tutanlar var. Şöyle tutanlar var. Şöyle tutanlar var. Şöyle yapanlar var. Benim tavsiyem böyle. Bu. Şu kolları kullanacaksın. Ne yapıyoruz burada? Tak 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 salata doğruyoruz. Kebapçıda çalışanlar daha iyi yapar bunu. Ben kebapçıda çalıştım, iyi yapıyorum. Sonra geldim ağırlık etabına. Ağırlık etabı on altı metreden oluşuyor. on altı gidiş, on altı geliş. Dönüşleri de sayarsak yaklaşık bir otuz sekiz metre mesafe kat ediyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken şey, gittiğiniz kursta ağırlık torbaları erkekler için on beş kilo mu, bayanlar için on kilo, şey, bayan yok gerçi burada, on beş kilo. Bu on beş kiloya iyi dikkat edin. Çünkü torbaların hafif olması sınavda size bir dezavantaj durum yaratacaktır. Çok ağır olması da yani o çok ağır yapıyor kurs. Yani on beş kilonun içine yirmi beş kilo koyuyor. İyi bir şey yaptığını zannediyor. Ama gelen sporcuların birçoğu sedanter olduğu için bu sporcuların sakatlanmasına neden olabilir. Yani adam daha hayatında spor yapmamış. Gelmişsin adama yirmi beş yirmi beş elli kilo torbaya almışsın sırtına taşı diyorsun. Bu adamın bel, bu adamda bel fıtığı çıkabilir. Bu adamın herhangi arka baldıra atabilir, ön adalesi atabilir. Bu adamda herhangi bir sakatlık olabilir. Bu adamın ayağı burkulabilir. Bu adam taşıyamaz. E, belli bir zaman sonra parkurdan soğuyabilir. Bu tip şeyler yapmayalım. on beş kilo ise on beş kilo. Yani bunu abartmaya gerek yok. Ki parkuru ne kadar nizami çalışırsan sınavda da ona göre daha iyi performans gösterirsin. Hareketlerin ve parkurun nizami olması lazım. Geldim. Bak buraya iyi bak. Ya iki ayağından biri torbanın arasında olsun ya da iki ayağın torbanın arasında olsun. Dizlerimi kırdım, ağırlığı kaldırdım, sonra koş. Ağırlığı kaldırmadan koşarsan ya savrulursun, düşersin, öne geldin, kaldıramayabilirsin, öne geldin, almaya çalıştın, birinin elinden kayabilir, yerden kaldırmaya çalıştın, kafa üstü gidebilirsin. Yani bunun birçok bir ton şeyi var.
Olumsuz etkileri, etkileri var. Veya geldin sürekli böyle alıyorsun, böyle alıyorsun, böyle alıyorsun. Kendini sakatlarsın yani. Bunu kontrollü almak var. Almadın bak, kaldırmadın, geldin buradan hop dubayı düşürebilirsin. Dubanın üzerinden geçirebilirsin. Bu tip şeyler çok önemli. Onun için her zaman kontrollü olacaksın. Hareketleri kontrollü gireceksiniz. Sonra hızlanacaksınız. İki hareket için söylüyorum. Araları yüzde yüz çek. Hareketleri kontrollü gir. Ondan sonra hareketi yap. Geldim. Hop kaldırdım. Hop koş. Kaldırdım. Hop dön koş. Bak bu başka bir teknik. Kaldırdım. Önüne aldım. Hop dön. Bu da başka bir teknikti. Bu tamamen size bağlı. Bir tane göstereyim. Karşıdan geliyorum. Geldim, aldım. Hop duvarın etrafından döndü. Bunu ne kadar çok yukarı kaldırırsan ve vücudundan ne kadar çok uzaklaştırırsan o kadar rahat koşarsın. Geldim. Aldım. Hop attım. Dön. İki torba arası elli santim. Torbayla duvar arası yirmi santim ve torbaların tutacakları tutacakları iç tarafı birbirine bakacak şekilde olacak. Sınavda bu şekilde. Kitapta, kılavuzda yazan bu. Bazıları böyle koyuyor, böyle bir şey yok. Polis okulunda böyle bir polis okulunda bile, yani çarşı mahalle alımında bile bu şekilde koymuşlarsa buna itiraz edebilirsiniz. Çünkü kılavuzda yazan bu. Bu şekilde koyduğu zaman hem daha rahat alıyorsunuz hem de nizamisi bu yani. İçleri birbirine bakacak. Bunu birçok kurs bilmez. Geldim. Burası dokuz metre olacak. Sağlık toplarının arası. İki tane sağlık topu var. Torbayı bıraktım, koştum. Önce buna, sonra buna, sonra buna dokundum. Hop döndüm, taklaya girdim. Şimdi buranın da tekniği var arkadaşlar. Burayı ezbere yapmayacaksınız. Yine sağlam bir kursa gidip hazırlanacaksınız. Tekniği doğru uygulayacaksınız. Tekniği doğru uygularsanız her harekette en az bir saniye kazanırsınız. Ya bu harekette bir saniye kazandım. Bunda bir saniye, onda, onda, onda bir saniye, bir saniye, iki saniye. Ne oldu? Parkurda on saniye katkısı oldu. Çok hızlı olabilirsin ama teknik değilsen bu parkurda iyi derece çıkarmazsın, çıkaramazsın. Tekniğin iyi ise yavaşsan bile bu parkuru güzel bir dereceyle tamamlama şansın var. Geldim.
Bak. Sol adımı buraya koydum. Sol. Sol. Açıklık var. Ne yapıyorum? Hop. Bak. Hop. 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 Ne yapıyorum? Yaylanıp hemen kalktım. Geldim. Hop. Yaylanıp hemen kalktım. Hop dokundum. Adımımı attım gittim. Çevirip böyle yaylanacaksın. Ha. Geldim. Hop. Tak gitti. Şimdi arkadaşlar. Şimdi dananın kuyruğu nerede kopuyor? Dananın kuyruğu asıl burada kopuyor. Tamam, değişiklikler var ama dananın kuyruğunun koptuğu yer burası. Burada şöyle bir değişiklik yaptılar. Takla minderini slalomlarla ortaladılar. Yani sağdaki ve soldaki slalomların tam ortasına aldılar. Aday kalktığı zaman sağ tarafa gidiyor. Bildiğiniz üzere daha önce ne tarafa gidiyordu? Sol tarafa gidiyordu. Şimdi ilk slalomu sağ tarafa koydular. Şimdi gelelim taklanın tekniğini anlatayım. Taklaya geldim. Taklaya nasıl giriyoruz? Koşu pozisyonunda giriyoruz. Takladan nasıl çıkacağız? Yine koşu pozisyonunda çıkacağız. Niye? Zaman kaybetmemek için. Sen taklaya geldin. Ayağını birleştirdin, girdin. Bak zaman kaybettin. Taklaya girdin, ayağını birleştirdin, sonra açtın, yine zaman kaybettin. Onun için ne yapıyoruz? Taklaya koşu pozisyonunda girip koşu pozisyonunda çıkıyoruz. Taklaya veya diğer adıyla açık bacak girip açık bacak çıkıyoruz. Geldim. Geldim taklaya girdim. Bak ayağımı koydum, çektim boynumu içeri, çenemi vücuduma yapıştırdım, sırtımı kaplumbağa sırtı yaptım. Öndeki bacağım kırık, arkadaki bacağım düz. Bu bacağım gelip kalçanın dibine girecek, takoz görevi görecek. Beni minderin üzerinden atacak. Bakın burada da ekstra bir efor, ekstra bir enerji sarf etmiyorum. Minder otomatikman beni üzerinden atıyor. Niye atıyor? Çünkü vücuduma doğru pozisyonu verdiğim için. Koydum ellerimi, çektim boynumu, geriden bir itme kuvveti uyguluyorum. Bu itme kuvvetini uygularsam daha hızlı kalkabilirim minderden. Çektim, boynu içeri çektim, enseye düştüm. Bak minder üzerinden beni attı. Parmak ucum nereyi gösteriyor? Gideceğim yeri gösteriyor. Geldim. Hop. Ayak içleriniz slalomların arasından geçerken ayak içleriniz slalomu göstersin. Ayağımı çevirdim. Bak Parmak ucu slalomun arka tarafını göstersin. Çünkü sen hamleni nereye yapacaksın? Slalomun arkasına doğru yapacaksın. Şimdi bazı arkadaşlarım slalomu tam slalomu gösterecek şekilde koyuyor veya yan koyuyor. Yan koyan kişi yan girer. Slaloma doğru ayağını koyan kişi slaloma doğru girer. Ama slalomun arkasına doğru açısını alan kişi slalomun arkasına doğru gider. Bak birinci adımı, ikinci adımı, üçüncü adımı. Bak rahat bir şekilde geldim. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Dönüşlerde ne yapıyoruz? Küçülüyoruz. Küçüldüğümüz zaman hem dengemizi sağlayabiliriz hem de daha rahat vücudumuzu esnek bir şekilde çevirebiliriz. Küçülmezsen ne olur? Bu tarafa doğru savrulursun ve dönem dönüşünü alamazsın. Bak küçüldü, iki, üç, küçüldü, küçüldü, yaylanıyorum bak dikkat edersen. Hop, döndü, hop, hop, çık. Şimdi bunları yapmasam, dizlerimi kırmasam, küçülmesem ve o dediğim şekilde adım riayetine uymasam ne olur? Göstereyim. Bak bir ton zaman kaybettim. Bir ton zaman kaybettim. Bazı kurs öğrencileri de bu şekilde geçiyor. Hocalar bu şekilde gösteriyor. Hem daha fazla efor sarf ediyorsun, hem daha fazla yoruluyorsun. Ne yapacaksın? Doğru kurs seçimi burada sana avantaj kazandırır. üç adım tekniği. üç adım tekniğinde hem daha az enerji harcarsın, hem daha hızlı hareketi geçersin. Bak geldim, sürdüm. Attım bak. Hop! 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 Ne yapıyorum? Nasıl hamle yapıyorum? Niye? Küçüldüğüm için, tekniği doğru yaptığım için. Tamam mı? Bak geldim, koydum. Attım ayağımı. Attım ayağımı. Attım ayağımı. Attım ayağımı. Şimdi arkadaş gelip bunu yapıyor. Hocam ben dönüşte atamıyorum adımı. Bunu yapıyor. Dönmüyor kardeşim, sen küçülmüyor ki burada. Küçülmüyor. Küçül diyor. Bundan kısa ol diyor. Şuraya gel diyor. Sen buradasın. Nasıl dengeni sağlayacaksın? Motosikleti kullananlar niye motoru yatırıyor? Bak motoru yatıracaksınız ama. Bak. Hmm, yatıracak. Yatırmasan motoru ne olur? Yatırmadın motoru. Ya düşersin bu tarafa doğru ya da geniş açıyla yapmak zorunda kalırsın.
Tekrar gösteriyorum. Küçüldüm. Bu burada, bu burada. Bunu ne yapıyorum? Bunun yanına koymuyorum. Hop içe. Kaldırdım. Burada. Burada. Tamam. Şimdi alttan üstten arkadaşlar. beş tane engelimiz var. üç tane üstten engel, iki tane alttan engel. yüz yirmi santim yükseklerin yüksekliği, altmış santim düşükler. Geldim, bak. Engelden çıktım. Nereye doğru gidiyorum? Çapraza gidiyorum. İç tarafta. Bir önceki dönemde neredeydi? Son engel buradaydı. Ne yapıyordum? Bu tarafa doğru hamle yapıyordum. Şimdi çıktım. Hamleni bu tarafa doğru yapıyorsun. Şimdi bunun da değişik farklı geçiş teknikleri var. Burada da geçerken eğer sağlaksan sağ ayak üzerinde atlayışlar ve sağ ayakla girişleri yapıyorsun. Eğer solaksan da sol ayak üzerinde atlayışları yap ve sol taraftan harekete giriş yap. Geldim ben sağlam. Aldım hop. Sağ sol sağ, sağ sol sağ, sağ hop. Girdim bitirdim. Sol aksamda tam tersi. Şimdi ikinci teknik. Geldim. Bak sağdan aldım, sağdan girdim. Bak havada bu ayağımı aynı zamanda hem atlamak için kullandım hem giriş için kullandım. Geldim. Girdim, çıktım bak. Hop. Çıktım. Şimdi atlamak için ne yapmam gerekiyor? Dayanma adımımı koymam gerekiyor. Dayanma adımımı koydum. Girdim. Çık. Bu. Buradaki teknikte de erkeksiniz zaten, bekçiliğe gidenlerin hepsi erkek. Tek adım girişi oturtun. Burada da oturtmanız için, bu hareketleri, tekniklerini tam kavramak için kurslara erken başlamanız lazım. Erkeğim diye kendinize güvenmeyin. Ben erkeğim, ben nasılsa yaparım. Son bir hafta bana yeter. Üç gün bana yeter. Ben zaten sporcuyum. Ben şöyleyim, ben böyleyim diyen çok baba gördük. Güle güle öldük. Sınav günü böyle emekleyerek, ağlayarak geçiyorlardı. altmış yetmiş saniyede bitiriyorlardı parkuru. Gördük ha, o ben iyiyim diyenleri. Çok gördük yani. Yıllardır görüyoruz. Kimse böyle kendi kendine sporuna güvenmesin. Gidin bir tane kursa adam akıllı hazırlanın. Ha çok mu kendine güveniyorsun? Git bir gün dene kendine. Yapabiliyorsan gitme, git evinde yat. Ama onu bile göze almıyorsunuz. Ben nasıl sınavda yaparım.
Ama sınava da gelince yapamıyor. Rezil oluyor. Bak sol, sağ, çık. Profesyonel, profesyonelleşmek için, profesyonelleşmek için çok fazla tekrar, düzenli hazırlanma, hırs, azim, antrenman programına riayet ve doğru kursta hazırlanma, doğru hocayı bulma, iyi araştırıp başarılı kurs, iyi kursu bulma. Bunlar çok önemli. Artık biz teknoloji devrindeyiz. Hatır gönül için gidip de yok amcamın oğlu burada hazırlanmıştı, yok teyzemin kızı burada, yok şu kursta daha iyi şeyler var, ortam var, şurada daha iyi bilmem ne var. Öyle bir şey yok. Git hocanın kalitesini gör, parkura bak. İyi mi? Eğitimi iyi mi? Hoca kaliteli mi? Parkuru hareketleri nizami mi? Hocanın başarıları yerinde mi? Hoca seninle ilgileniyor mu? Hoca işinin hakkını veriyor mu? Hoca en az bir buçuk iki saat parkur çalıştırıyor ve kondisyonu da ekstradan veriyor. Hemen evine göndermiyor. Seninle ilgileniyor mu? Bunlara çok dikkat edin. Bunlar sizin hayatınız, hayatınızla alakalı, hayatınızı şekillendirecek şeyler. Yani gittin, boş beleş bir kursa hazırlandın. Yarım saat ha parkura çık git, evine git, ben sana hazırladım. Böyle bir şey yok. Onu kendin de kurup kendin de çalışırsın. Kesinlikle öyle bir yanılgılara düşmeyin. Sırf ortam için, hatır gönül için gidip kursları seçmeyin. Kaliteli, işin hakkını gerçekten veren, parasının hakkını veren, yüreğini ortaya koyan hocalarla çalışın. Ben başarısızsam bana da gelmeyin. Benim kalitemden şüpheniz varsa bana da gelmeyin kardeşim. Sonuçta kimse sizi zorla bir kursta tutmuyor. Ben kendime güveniyorum. Benim öğrencim geldiği zaman benden hiçbir zaman şu ana kadar şikayetçi olan öğrenci görmedim. Kendine güvenen, işini hakkıyla yapan gerçekten profesyonel hocaları seçin. İşine saygısı olan, bu işi ek işi olarak değil de gerçek işi olarak yapan hocaları seçin. Saygılar, sevgiler. İnşallah bu videoyu izleyen herkes bu sınavdan başarılı olur ve o kutlu üniformayı giyip, şu bayraklı üniformayı giyip vatanımıza hizmet eder. Saygılarımı sunuyorum efendim. İyi günler, esenle kalın.
Parkurdan tam puan almak istiyorsanız ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimlerinizi açık hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar.
Parkura çıkmadan önce ayakkabılarınızın iplerini iyice bağlayın ve parkura önce bir bakın. Hareketlerin yerlerine bakın. Değişik olabilir parkur hareketlerin yerleri. Yani bir şeyleri farklı bir yerlere koyabilirler. Onun için önce bir göz gezdirin. Hem motive olmuş olursunuz hem parkuru geniş açıdan görmüş olursunuz. Ondan sonra ayakkabılarınızın altını zaten silmişsinizdir. İyi ısınmışsınızdır. Ondan sonra gelip parkura çıkabilirsiniz.